Lezzet olarak kesinlikle çok güzel bir lezzette ve tam bir üniversite öğrencisine layık bir yer.
Personelleri güler yüzlü, servis hızı da gayet iyi. Yani tam gelinebilecek bir yer diyebilirim.
Lezzetleri gayet mükemmel.
Ben burayı çok beğeniyorum her açıdan. Hem personel, hem fiyat, hem ortam, her açıdan çok beğendiğim için sık sık geliyorum. Çok da beğeniyorum.
Ben çok beğeniyorum. O yüzden genellikle zaten sosyal tesislerde takılıyoruz. E, yemek olarak da e, yemek lezzetleri falan da çok güzel, hijyenik geliyor.
Fiyatlar bence öğrenci için gayet ideal.
Fiyatlar öncelikle çok uygun. Tamamen öğrenci dostu zaten. O yüzden gelmiştik buraya da. Yemekler de gayet güzeldi.
Ulaşımı kolay. Rahatlıkla gelebiliyoruz. Hizmetleri çok iyi.
Sosyal tesisleri biliyorum. Güzel bir yer. Yani beğenerek geliyorum. Arkadaşlarıma tavsiye falan da ediyorum hatta. Yemekleri de çok güzel oluyor ve çok ilgililer bu arada garsonları falan.
Ben her zaman buraya geliyorum ve çok beğeniyorum.
Ve personel de gayet saygılı, eğitimli, hijyen de yerinde.
Hem lezzet olarak çok lezzetli hem de gayet ekonomik. İtinalı ve özenli buluyorum.
Ben Afyon'dan geliyorum. Çok da memnunum. Çok da seviyorum. Uşak'ı da çok seviyorum.